Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yeşil yazmama çıkardığım modelimin yapılışını anlatacağım inşallah. Çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hemen iplerimizle başlayalım. Yazmamla birebir aynı olan altın başak 2 numara, 554 numara. Bunun da numarası yok. O yüzden veremeyeceğim hanımlar. İstediğiniz pembe bir rengi kullanabilirsiniz. Hemen şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Gerçekten çok güzel bir rengi var. İplerimin hepsi altın başak. Bu da 450 numara. 21 numara tığ kullandım. Altı battısını 3 zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Şöyle çok güzel bir model oldu. Hem düz hem de desenli yazmalarınıza yakışacak yine harika bir model hanımlar. Yapılışı da çok kolay. Hemen modelimizin yapılışına da geçelim. İlmeğinizi herhangi bir tığ battısının içinden sabitleyip hemen sabitlemesini şu şekilde hanımlar göstereyim. Sabitledikten sonra aynı tığ battısının içine 5 zincir çekiyoruz. 5 zincirimizi yine aynı tığ battısının içinden kapattım. Sıradaki tığ battısına geçiş yaptım. Bir sık iğne ile 1, 2, 3, 4, 5 zincir aynı tığ battısının içinden kapattım. Sıradaki tığ battısına geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir aynı tığ battısından kapattım. Sıradakine geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir aynı tığ battısının içinden kapattım. Sıradakine geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir aynı tığ battısının içinden kapattım. Ben ara mesafesini böyle çimen kısmını 11 tane yaptım. Siz istediğiniz kadar koyabilirsiniz. 2, 4, 6, 8, 9 oldu. Ben 11 tane yaptım.
10 ve 11.'yi de yapıyorum. 5 zincir çektim. Aynı tığ battısının içinden kapattım. Çimen kısmını bu şekilde yaptıktan sonra tığımı 1, 2, 3, 4 kez doladım. Bir tığ battısı boş bırakıp ikinciden girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2, 2 çıktım. Böyle bir yuva oluşturdum. Hemen yuvanın içinden bir sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3 zincir, tığımı iki kez doladım. Yuvanın içinden girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir, trabzan tepesinden kapattım. Araya bir zincir, tığımı iki kez doladım. Yine aynı yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir, trabzan tepesinden kapattım. Bir zincir, tığımı iki kez doladım. Yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir, trabzan tepesinden kapattım. Bir zincir, yine tığımı iki kez doladım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir, trabzan tepesinden kapattım. Araya bir zincir, iki kez doladım. Yine yuvadan girdim. Trabzanımı oluşturdum. 2, 4, 5 oldu. 7 tane yapacağım. 4 zincir, trabzan tepesinden kapattım. Bir zincir, iki kez doladım. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir, trabzan tepesinden kapattım. Son trabzanımızı da yapalım. 4 zincir, trabzan tepesinden kapattım. Bu şekilde alt çimen kısmını yaptıktan sonra 1, 2, 3 zincir, yine aynı yuvadan kapatıyorum.
Hemen altındaki tığ battısından tekrar bir sık iğne ile sabitledim. Hemen yanındaki tığ battısına geçiş yapıyorum. Buraya da bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı tığ battısının içinden tekrar kapattım. Sıradaki tığ battısına geçiş yaptım. 5 zincir kapattım. Sıradaki tığ battısına bir sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı tığ battısının içinden tekrar kapattım. Bir tığ battısının içine bir sık iğne, bir de 5 zincir yapıp bu şekilde çimen kısmını yapıyoruz. 5 zincir aynı tığ battısından tekrar kapattım. Sıradakine geçiş yaptım. 2 zincir çekeyim, hemen bırakayım hanımlar. Çiçek kısmını da göstereyim. Bu şekilde 11 tane yaptıktan sonra burada yaptığım işlemi tekrarlayıp modelimize devam ediyoruz. Şimdi modelimin tersini çeviriyorum. Pembe ipimizle devam edelim. İlmeğimi yaptım. Burada ilk başta yaptığım kipriğimin hemen içinden kapattım. Modelimizin tersinden başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Bir kiprik boş bıraktım. İkinciden sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Bir kiprik boş bıraktım. İkinciden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Bir kiprik boş bıraktım. Sonuncu kiprikten kapattım. Böyle 3 tane yuva oluşturdum. Şimdi bir zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Bir sık iğne ile sabitlemesini yaptım. 2 zincir çektim, kapattım. 2 zincir kapattım. 2 zincir Kapattım. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. 2 4 5 oldu. 6 tane, her birinin içine 6 tane böyle minik pırpırlar yaparak dolduruyorum. Bir sık iğne ile zincirime geçiş yaptım. Yine 2 zincir kapattım. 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 2 4 5 oldu. 6. Son zincirime geçiş yapıyorum. Bir sıkı iğne ile tekrar 2 zincir çekerek devam ediyorum. 2 4 oldu. 5. Hemen şu ipimizi de şöyle yapalım. Dip kısmı daha düzgün dursun. Altıncıyı da yaptıktan sonra tekrar aşağıdaki kiprimin içinden sabitledim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 zincir çektim. Tekrar modelimin tersini çeviriyorum. Hemen şu ipimizi de temizleyelim. 14 zincirimi çektim. Şimdi şu aradan hemen giriyorum. Kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 zincir çektim. Yine şu aradan giriyorum. Sabitlemesini yaptım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. 14 zincirimi çektim. Yine hemen şuradan çimen kısmındaki yerden sabitlemesini yaptım. Yine bir zincir çekiyorum. Modelimin düz kısmını çevirip bir sık iğne ile buraya sabitledim. Yine tekrar buranın içine Böyle ikişer zincirle dolduruyorum. Buraya da 12 tane yapıyorum. Her birinin içine 12 zincir, 2 zincir çekerek pardon hanımlar, 12 tane 12 defa dolduruyorum. 2 4 6 oldu. 7 8 9 10 11 12. 12 tane doldurdum ve diğerine geçiş yaptım. Diğerlerini de doldurdum. 12 tane. Şimdi hemen şurayı da göstereyim. Yine buradaki çimen kısmından bir sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim. İpimi burada kesiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Ütüleyince daha güzel olur. Hemen şöyle göstereyim. Dediğim gibi hem düz yazmanıza hem de desenli yazmalarınıza yakışacak çok güzel bir model oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinizden desteğinizi bekliyorum. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.